Hepinize güzel bir gün olsun arkadaşlarım. Yeni bir güne Bismillah dedik, başladık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma, yaşantıma nasılsınız? İyisinizdir inşallah canlar. Ben e, daha iyiyim. Yani hastalığı herhalde ben hafif atlattım. Daha böyle dincim. Motivasyonum bayağı böyle yüksek. E, şimdi şöyle e, kahvaltı için şöyle kahvaltılık mini pizzalar yapacağım. Hamur açmadan ekmekle yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle malzemelerimi kattım. Şöyle bir karıştırayım iyice. Tuzunu, baharatını ekleyeyim. Ekmekleri de dilimledim. Malzemeleri de hazırladım. Şimdi geliyorum. Şimdi ekmek pizzalarımı yaptım. Harika oldu. Bir tane hemen Emre gümletti. Patates kızartmaları da aynı şekilde çok güzel kızarttı. Biber kızarttım. Ve burada ne yapıyorum kendime kızlar akşam yemeği için? Şöyle göstereyim. Şuradan kapatıyorum. Şöyle açayım. Kabak yapıyoruz. Belki soğan da doğrarım üstüne. Tekrar çalıştırayım. Yavaş yavaş makineyi çözeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Ee, Emre ile birlikteyiz. Şimdi bize afiyet olsun. İşleri toparlayayım. E, yapmam gereken bazı işler var evde. Ondan sonra dışarıda görüşürüz. Mutlu Aysun dışarı çıktı ya, yüzü hemen gülmeye başladı. Vallahi arkadaşlar yağmur çiseliyor. Artık kendimi şuradan bir A V M'ye alsam hani yeter. <laughs> A V M'den zaten ev çok yakın. Ay evet. Anne ne kadar güzel esiyor. Dışarı çıkmak iyi gelecek bana. Az bir şey. Motivasyonum da yükselsin. Ay bugün çok fazla böyle bir müzik yok. Ee, MediaMarkt'a girdim. Şimdi şöyle bakınıyorum arkadaşlar. Şu Grundig'in e, iki bölmeli air fryer şöyle dikkatimi çekti. Fiyatlar da bu şekilde. Benim kullandığım gayet uygun fiyatlı. Ee, aynı şekilde internet satışı da var. Bu da Xiaomi'nin. İç haznesi de bayağı büyük. sekiz litre ama e, herhalde bildiğim kadarıyla Philips'in de sekiz litre olması gerekiyor. Hangisi bu mu ki acaba? Yani bunun da iç haznesi büyük. Şöyle.
Fiyatı da bu. Döküm tencereleri de göstereyim Lava'nın. Fakat bunun kapağı o kadar hafif ki. Niye böyle hafif? Normalde benim kullandığım çok ağır. Kapağı bile tencere, tencere de tencere ağır ama kapak hafif, anlamadım. Fiyatlar da bu kızlar. Bu V M F'in düdüklüsü. Fiyatı bu. Bir tane de şöyle alacağım. Bakayım bir denk düşürebilirsem eğer. Ama fiyatı da <laughs> yedi yüz yirmi dokuz T L. Burada böyle kek kalıpları var ikili. Tefal'in titanyum. Benim bir tane krep tavasına ihtiyacım var. Fiyatı sekiz yüz kırk dokuz T L. Şu küçücük tavası. O gün Ayşenur'la baktığımız şeyde, e, bu en son çıkan modelleri çok ağır arkadaşlar. Ay bu da küçük ya. İşte bunun bir büyüğü olsa fiyatı da bu. Aslında fiyatı iyi. O gün e, Koru Park'a gittiğimizde şu en küçüğünün fiyatı bile pahalıydı. Burada neler var? Ha, şu malzemeler yüz on yedi T L. Şimdi airfry tamam. Hamur yoğurma makinesi tamam. Allah eğer nasip ederse bir de şöyle bir süpürge alırsam. Ayşenur'un aldığı çok güzel. Gerçekten güzel ama e, hep şey var. Kullananlarda hep şu kısımlar kırılıyor. İşte ya Dyson ya Philips kızlar ama tabii ki şimdi değil. Şimdi daha önemli işlerimiz var. E, yirmi iki bin. Herhalde Ayşenur, Ayşenur'un aldığı böyle bir şey arkadaşlar. Gayet güzel. Islak da kuru da aynı şekilde yapıyor. Mısınız? Pisli su şurada. Güzel aldı ama. İnşallah o kısmı kırılmaz. Şimdi süpürgede kampanya. Arnika'da bu fiyatta kızlar. Herhalde bunlar kampanyalı ürünler mi? Tam da bilmiyorum. Böyle yağmur yağdı dışarıda bu arada. Bayağı bir başladı. Ütü masası ne kadar ki? Ee, bin iki yüz doksan yok bu şey kurutmalık. Şu ne kadar? bin yedi yüz doksan dokuz. Şu ütünün fiyatını da göstereyim. Böyle. Migros'tayım. Dinar suda bu battaniyeler. Arkadaşlar yedi yüz T L. Tek kişilik herhalde.
Şöyle. Ölçüsü ne bunun? yüz, yüz elliye iki yüz yirmi. Bu da yüz seksene iki yüz yirmi. Şu derzler ne? Simli silver. Ha, derz araları, şey fayans araları simli simli. Simli de güzel durur mu ki? Bu ne? otuz dört doksan dokuz.
Çelik kızartma tenceresi. Çelik de sarar ama. Değil mi? Bir de hafif. yüz yirmi dokuz T L. Şöyle. Evet. Ne kadar terlikler?
Hangisi abla?
Bunlar.
yetmiş beş lira.
yetmiş beş.
Onlar yüz elli lira, yüz lira.
En azından bugün müzik çok yüksek sesli değil. Ben de gidiyorum geliyorum bunlara bakıyorum. Ee, şöyle kahveye götürmek için tepsiler. Bunlardan Ayşenur aldı kızlar. Hem de uygun fiyata aldı internetten. Altı kendine, altı annesine, bir de içine peçete. Ee, bilmiyorum gösterebilir miyim evlerine gittiğimde ama e, güzel, gerçi fotoğrafını çekmiş. Ay düşüreceğim. Ah, mutfak tezgahıma düşünüyorum. Yağdanlık, e, baharatlık gibi gibi. Veya ayaklı mı tam böyle emin olamadım. Şunun bir fiyatını soracağım. Arkadaşlarım kampanyalı çok güzel bir ürün aldım. Çok güzel.
Anazan yanalım, gözlerde yol
Merve.
Baksana bunlar da çok güzelmiş.
iki yüz yirmi T L.
He? Evet, şu mu?
Şunlar da o kadar popüler ki cam bunlar. Ee, ne kadar ki? Şu mu ki acaba fiyatı? Tam da emin olamadım. Bayağı popüler şunlar Instagram'da. Bir de bir tane bir sürahi var ama onu bulamadım. Şu saklama kabları da elli beş T L. İyiymiş. Şunları da almıştım ben. Bu ne kadar? O da iki yüz doksan dokuz T L.
yüz elli T L mi? Şunlar ne kadar ikili borcam? yüz doksan beş. Burada solingen bıçaklar yirmi T L diyor. Tanesi herhalde ama kızlar orijinal bu herhalde. Şöyle bir bakın bakayım. Yurt dışından takip edenler anlar. Şöyle. Şöyle. Tam da güvenemedim şimdi. Şu şeker kaşıkların da üç tanesi on T L. Şu da güzelmiş. Ay burada müzik yok. İyi şükür. Aha geliyor müzik. Şu altmış T L, yetmiş T L. Kayık tabak pardon elli T L. Şunlar da yüz yirmi. Böyle ayaklı olanlar. Şu yüz altmış beş T L. Sürahi seti. <laughs> Ay bu da güzelmiş. yüz elli T L. Kızlar ben iki tane çok güzel bir ürün aldım. Eve gideyim göstereceğim. Hatta deneyimde yaparız. Gerçi onu yarın yaparım. Şimdi değil de şimdi artık akşam oldu. Süslere bakalım. Önceden böyle çok süs alırdım. O kadar süs alırdım ki evin her tarafı süsle, böyle incikle, boncukla, her şeyle doluydu. Bir de onların tozudur, muzudur. Şimdi bayağı böyle azalttım evi. Şunlara bakın. Bunları görünce Feride aklıma geldi. Feride seviyor bak böyle şeyleri. Feride bacım yüz yetmiş beş T L. Bunlar tam senlik. Ben e, Azerilerin, Azerbaycan'da yaşayanların olsun, e, Kazakistan'da yaşıyor gerçi Feride'nin ailesi. Sofra düzenlerine bayılıyorum. Kendisine de buradan selamlarımı yolluyorum. Arkadaşıma. Şunlardan almıştım kayınvalideme. Şu boncuk serisi kızlar güzel. Şu tepsiler otuz beş T L olmuş. Bunlar da zamlanmış. Ne kadar?
Tanesi yirmi beş.
Ay çok güzelmiş ama porselen değil mi? Seramik değil.
Evet evet, porselen.
Şimdi burada müzik var. Ben burayı da hızlandıracağım. Şu lira küpeler nasıl? Bir fikrinizi alayım ben şimdi size. Hoşuma da gidiyor. Gitmiyor değil.
Şu da aynı şekilde çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bu da yüz T L. Nasıl olur benim gömleğin üstüne? Çok güzelmiş. Şu taşlı.
Şöyle arkasını çevirdiğinizde efendim çelik küpe diye yazar.
Bir de şöyle de var.
Çelikler.
Hı, tamam. Bu da yüz T L. Şu da hoşuma gitti.
Kızlar bugün ben kampanyadan mop aldım. yüz yirmi beş T L'ye düşmüştü. Normalde bunlar Trendyol'da satışları yüz doksan T L, yani internet satış fiyatları. <laughs> Şimdi geldi bir taraftan bana bakıyor. Şöyle göstereyim. Bu moplar şu ara bayağı bir popüler. Yorumları da okudum. Gayet yani alanların he, yani çoğunluğu memnun. Ee, yanında böyle yedek bir bezi de var. Şimdi beraber sizle açalım. İstanbul Çarşı, Çarşı İstanbul'dan aldım. yüz yirmi beş T L. Ben gittiğimde mağazaya zaten beş altı tane vardı sepette. Aynen şöyle göstereyim. Şöyle bir tane yedek bezi. İnşallah bezlerinden memnun kalırım. Şimdi böyle bir silmek için aparat. Şöyle kenarlarından açıyoruz. <laughs> İçeride bakıyor bana. Şunu şöyle çıkartıyoruz. Yedek bezin olması çok iyi. Ben bunlardan üç dört tane de alırım. Yani öyle bakıyorsun. Bak şimdi. Öyle bakıp beni inceliyor. Şimdi çekemiyorum onu da. Maç seyrediyor. Şöyle yapıyoruz. Şu mandalları böyle tutturuyoruz. Oh kız bu da güzelmiş mandal şeyleri. Bakın. Vallahi güzel. Ne düşünüyorsun? Yorumlarını yapar mısın yorumunu? Hı?
Bana mı diyorsun?
Evet. Şimdi şunu da şöyle yapıyoruz. Ha, şöyle uzuyor. Dur şimdi size. Ay ben nerelere gideyim. Bu evleri daha hiçbir yola sokamadım. Şimdi şöyle yaptım. Şurayı. Ha,
Hayatım bizim zaten vardı ondan.
ben bundan istiyordum. Dur. Ha. Şimdi böyle yapıyoruz. Sağa, sola böyle dönüyor. Şöyle her yere. Yarın bunu deneyimleyeceğim ben şimdi. Şöyle göstereyim dedim size.
Ay vallahi güzel bu. Şu mandallı olması. Ben böyle silmeyi daha çok seviyorum. Çünkü elime alıyorum, o bezi yıkıyorum, makineye atıyorum. Yani diğer türlü o diğer moplar benim pek hoşuma gitmiyor. Tabii ki tercih meselesi. Bu arada ev tozlu muymuş? Dur bakayım az. <laughs> Kız vallahi eve hiç dokunamıyorum. Ben yine iyi. Böyle arkadaşlar yüz yirmi beş T L yanılmıyorsam e, kampanyaya girmiş. Normalde yüz yirmi beş değildi. Çarşı İstanbul'dan aldım. Birçok ilde şubeleri var. Yani siz de bir bakın isterseniz. Yani gerçekten sepette çok az vardı. Ben aldım, hatta elimde gördüler. Öyle gidip alanlar da oldu. Bir de ne aldım? Onu da göstereceğim şimdi. Bir de arkadaşlar ne aldım biliyor musunuz? Bu da indirime girmişti. beş yüz T L'ydi. Ben bunu dört yüz T L'ye aldım bu sürahiyi.
Hadi canım.
Aha.
Ciddi misin sen?
Evet, beğenmedin mi? Hem de mika mika, cam da değil.
dört yüz lira olmaz, mümkün değil ya.
İnanmıyor musun?
İnanmıyorum tabii ki.
Gayet güzel değil mi? beş yüzden dört yüz aldım bunu.
Hı.
Ha?
Çok lazım da hayatım bize.
Güzel değil mi? dört yüz T L. Bak çok güzel. Ben sana bununla meyve suları hazırlayacağım.
kırk lira elli liradır en fazla.
Değil değil.
Kaç lira gerçekten?
dört yüz.
Gerçekten.
Evet.
İnanmıyorum ya.
Niye veremez mi? Vermez miyim?
Çok da lazım değil yani.
Ben sana bunu meyve suyu yapacağım.
Ben ne zaman yaptım da şimdi? <laughs>
Ben sana meyve suyu yapacağım bununla canım.
Ben istemiyorum meyve suyu falan ama.
Geri vereyim mi? Pahalı mı?
Olsun. Hı hı.
Ha. Beğenmedin mi bunu?
Hayatım dört yüz değildir o ya. Ya yirmi lira ya otuz lira.
Hayatım meyve, hangi meyve suyunu istiyorsun?
Vişne.
Vişne mi istiyorsun?
<laughs>
<laughs> İnanmıyor musun?
Geç şuradan ya, ne dört yüz Allah aşkına.
Neden? Hayatım şaka yaptım şaka. Ne kadar bu?
otuz kırk elli lira geçsin.
elli T L'ye de şöyle sürahi aldım arkadaşlar.
Mikail'e şaka yapacaktım. Hatta hani fiyatını söyledim ya, kamerayı ona çevirdim ama kamerayı ona çevirdiğimi, kamerayı ona çevirdiğimi bilmiyordu. Neyse, yutmadın değil mi? Ha, düşmedi. Tongama düşmedi. Ee, şunu da elli T L'ye aldım. Boncuk sürahi. Tabii ki bunun camı daha pahalıdır. Bu boncuk serisi English Home'da var ama ufacık şey bile gerçekten pahalı. Şu sıralarda böyle görüyor, görüyordum herkeste. Ee, ben de böyle aldım. Bir buçuk litre herhalde su alıyor. Böyle kızlar gayet de şık. Hatta orada bir tane bir adam geldi. Tam üç tane birden aldı. Ee, sonra benim elimde bunu görünce tekrar e, yukarı çıkıp alan hanımlar da oldu. Aynı şekilde Mop'tan da elli T L'ye bunu aldım. yüz yirmi beş T L'ye onu aldım. İki tane de döner aldım. Onu şimdi buzdolabına attım. Akşam yemeği yemedim. Sen de yemedin değil mi akşam yemeği? Yok, sen de yemedin.
Yedim ben canım.
Sen yedin mi? Tamam, o zaman ben dışarıdayken yemişler. Bu arada ha ne diyeceğim?
E, az sesini kıssana televizyonu. Şimdi yarın A yüz bir'de evet indirim var. yüzde elli indirim var. Fakat e, Mikail yanlış anlamış, gıda da yok. Ortadaki o sepetler var ya kızlar. Tenceredir, tavadır, işte tabaktır, çanaktır. İhtiyacınız varsa sabahtan gidin bir bakın. Yarı fiyata düşecekmiş. E, oradaki görevliye sordum. Ben gıda olarak düşündüm. Hatta gıda olsaydı ben de gidecektim sabah erkenden. Gıda geçen hafta indirime girmiş.
Sen, hmm, sen videoyu ne zaman yayınlayacaksın?
Yağlar filan. Yarın.
Sabah.
Ha yarın sabah.
Anladım.
Aynen. O yüzden A yüz bir'den herhangi bir şekilde spot ürünlerden tabaktır, tenceredir vesaire vesaire. Orada plastik kaplar falan var. Bilmiyorum gitsem mi ki ben de. E, ihtiyacınız varsa kaçırmayın arkadaşlar. E, yani orta sepetler gerçekten hangi markete gidersem gideyim dolu. Artık onları indirime düşüyorlar. Hani artık alınsın.
Ya bir de herhalde satılmaya satılmaya e, kaldı orada. Onlar elden çıkarmaya çalışıyorlar aynen.
Kaldı yani, bir sürü ürün de kalıyor. Öyle ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Ben size buradan duyurumu yapın, yapıyorum arkadaşlarım. Varsa ihtiyacınız koşun. Yarı yarıya indirim spot ürünlerde.
Televizyonlarda falan da indirim varmış.
Televizyonlarda da indirim var. Onu da söyleyeyim. Almak isteyen arkadaşlar varsa bu fırsatları kaçırmayın derim. Ee, şimdi kapanışımızı yapalım. Üstümü bir değiştireyim ben. Ben dışarıdan geldiğim zaman asla dışarı kıyafetimle mümkün mertebe oturmam. Ben rahatsız oluyorum. Pijamalarımı giyineyim. Biraz dinleneyim arkadaşlar. Yelda ile çok uzun bir sohbet yaptık. yüzde yüz gelemiyor arkadaşlarım. Belki abla dedi, inşallah dedi. Sen tanışmaya alacağın zaman gelirim. Hem dedi sen de benle gelirsin dedi. Bir buçuk hafta, bir hafta falan kalırım. Çok fazla kalmam. Bir buçuk hafta kalmam herhalde. Bir hafta kalırım. Ee, şimdi ben aranızdan ayrılıyorum. Ee, sizleri seviyorum. Yarınla, yarın görüşmek üzere diyelim. Yarın hepimiz için güzel bir gün olsun. Bakın ezan da okunuyor. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allah'ım hastalara şifa versin inşallah. Buradan da e, Instagram'dan çok severek takip ettiğim Ayşenur diye çok tatlı bir hanım var. Belki aranızda takip eden vardır. Ela diye de bir kızı var. Eşin ismi Savaş. El, e, Ayşenur Parlak. Instagram. E, kendisi e, bir e, hastalıkla mücadele ediyor. İnşallah çok çok iyi olacak. Dualarınızda ona da yer verirseniz sevinirim arkadaşlar. Tanımıyorum hiçbir şekilde. Sadece uzun yıllardır takip ediyorum. Yani e, keşfette görmüştüm kaç seneler önce. Önceden Beylikdüzü'nde oturuyordu. Şimdi Bodrum'a yerleştiler daha sakin diye. Tanımadığım bir insan. E, ne o beni bilir. <laughs> Gerçi ben onu çok iyi biliyorum da her şeyini takip ediyorum. Seviyorum kendisini, hayata bakışını, yaşam savaşını, yaşam mücadelesini. Asla da umutsuzluğa kapılmayalım arkadaşlar. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin şu ezanların yüzü suyu hürmetine. Ee, yarın görüşelim arkadaşlarım. Aysun Mutfak'ta. Ben bu Aysun Mutfak'ta bilmiyorum, değiştirmek istiyorum.
Başka bir şey koymak istiyorum. Hiç ismimi koymadan başka bir şey koymak istiyorum. Kanalımın ismini. Bana bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Kanalın ismi ne olsun ya?
El emeği göz nuru.
El emeği göz nuru, o el işi olarak ama.
Tamam o zaman.
Birebir, birebir tutan tarifler.
Ee, tatlı yemekler.
Tatlı yemekler. Böyle değişik, enteresan bir isim.
I love you.
Üf, Mikail ya. Sen de Allah aşkına. Ne içelim biz şimdi? Bir kahve yapayım mı?
Acı yapma da tatlı yap azıcık.
Ha?
Tatlı yap tatlı.
Senin sesine ne oldu?
Benim son zamanlarda sesim kısılıyor ya.
Aa, ama iyisin. Biz, biz yine Edibüdü beraberiz.
İyiyim canım.
Sen bir şey söyleyecek misin?
Ya ne söyleyeyim? Çok söyleyeceğim şey vardı. Nereden başlasam? Ben konuşsam zaten iki saat videoda konuşurum ha.
Ne konuşacaksın ki?
Oho, doluyum, çok doluyum böyle. Bir konuşabilsem var ya.
Ne oldu? Ha?
Yok bir şey ne oldu?
Sana kanal açalım, sohbet kanalı.
Evet.
Ha? Bu arada e, böyle kanal, aç, kanal açıp çok iyi yerlere gelen erkekler de var.
Aynen. Ya vardır illa ki.
Gerçekten yani kanalı çok güzel yerlerde olanlar da var. Ama tabii ki eve bir, bir kişi yeter. Bir evde bir kişi yeter arkadaşlar. Yok, fazlası olmaz değil mi? Aynen. Aysun Mutfak'ta kanalına hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, yani şöyle e, videoların izlenmesi birazcık yükselse daha iyi olacak ama e, orada keşfete düşmem çok önemli. Evet, destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yorumlarda görüyorum hepinizi. Allah razı olsun. Fakat e, kanalın dakikaların dolması için benim bir tarifin, yani tariflerin keşfete düşmesi gerekiyor. E, bakalım yapabilecek miyim? Keşfete düşebilecek miyim? Bilmiyorum. Bu arada bin abone, bin aboneyi geçtim. Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah arkadaşlar her şey çok güzel olacak diyelim. Güzel düşünelim. Güzel olsun. Güzel gelişsin.
Saygılarımı iletiyorum.
Cümleyi baştan alsana. Tam videoyu açtım.
<clears throat> Heh.
Heh.
Sen söyle sor.
Soruyorum. Hayatım hadi bir şey söyle.
Buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı e, gönderiyorum.
<laughs> Sordum.
E, hayatınızda iyi insanlar kazanmaya çalışın.
Nereden bizi izliyorsun?
E, iyi niyetli olun, sevecen olun. Buradan Akhisar'daki neydi?
Karadayı'nın yeri miydi?
Heh. Buradan Karadayı'nın yerine izliyorlarsa kucak dolusu selamlar. Yani yılda bir kere uğruyoruz ama e, gerçekten insan diyor ya, insan kazanın, dost kazanın.
Evet. Çok güzel ağırlay- ağırlıyorlar.
E, her gittiğimizde bize hizmette kusur etmiyorlar.
Çok.
Kendilerine kucak dolusu selam gönderiyorum.
Nereden aklına geldi?
E, Ya insan kazanmak lazım değil. Yani hayatta insan kazanmak lazım. E, dost kazanmak lazım. Gerçek dostlar kazanmak lazım. Menfaatsiz, çıkarsız, e, karşılıklı, hoşgörülü, sevgili dostluklar yapmak lazım.
Evet.
Buradan gerçek dostlara selam söylüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.